Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bu videoda sizlerle birlikte Moon Protocol'deyiz. Moon Protocol gamefi alanında bir proje, oldukça önemli bir proje. Animoka'dan bile yatırım almış bir proje. Projeye geçmeden önce bizleri hem Telegram'dan hem Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Ee, bu tarz projeleri, videolarını paylaşamadığım projeleri erkenden öğrenebilirsiniz. Ee, bu arada buradaki Twitter hesabımı takip etmeyin çünkü bu hesap benim sosyal medya projelerin sosyal medya görevlerini yapmak için kullandığım hesap. İşte post beğenme, retweet vesaire vesaire. Şimdi Moon Protocol'e baktığımız zaman e, bu Şubat içerisinde, bu ay içerisinde birçok büyük şirketten, bunlara Animoca da dahil, Animoca çok büyük bir şirket bu arada, e, yatırım aldığını görebiliyoruz. Diğer kaynaklardan da baktığım zaman ne kadar yatırım aldığını göremiyorum ama e, şöyle bir kaynakta sekiz milyon dolar yatırım aldığı yazıyor. Büyük ihtimalle doğrudur. İyi bir miktar, gerçekten iyi bir miktar. İlerleyen dönemlerde airdrop yapacağına eminim çünkü bir puan sistemi var. Bu puan sistemi olan projeler kesinlikle airdrop yapıyor. Şimdi buradan nasıl puan kazanırız? Buna bir bakalım. Bu arada referans kodu ile girerseniz de ekstra bin puan alıyorsunuz diye biliyorum. Şöyle aşağı bakalım, benim tamamladığım puanlar burada. Retweet, takip etme, cüzdan bağlama gibi görevler yapmışım. E, totalde şu an on beş bin puanım var. Aynı şekilde e, Twitter kullanıcı adınıza eğer Moon eklerseniz de iki bin puan veriyor. E, şu an bir takip etme görevi var. Mesela bunu yapalım sizlerle birlikte. Takip ettikten sonra siteye dönüyoruz. E, burada bir dakika süre veriyor. Yaklaşık otuz saniye oldu ve bin puanımızı verdi. Bunun dışında dediğim gibi günlük spin çeviriyorsunuz. Spin'in içerisinden şansa bağlı olaraktan e, puan çıkıyor. Mesela ben çevireyim. Spin atarken e, sayfa bug'da kaldı. Ondan dolayı F beş attım ama kaç puan aldım göremedim. Sanırsam üç yüz puan aldım. üç bin puana kadar verebiliyor bu arada şansa bağlı olaraktan. Bunun dışında özel görevler var. Bunlar sınırlı görevler oluyor. Mesela buradaki tüm görevler e, şu an girdiğinizde bile yapabileceğiniz görevler. Yani bu görevleri yaptığınızda zaten benimle aynı puanda olacaksınız. Bunun dışında da süre sınırı olan görevler oluyor. Mesela bu görev iki saat sonra bitecekmiş. Ben bu videoyu paylaşamadan bitecek. Yine on iki saat sonra bitecek bir e, görev var. Like ve retweet görevi. Bunları da yapalım. yetmiş altı bin kişi retweet etmiş ve seksen iki bin kişi beğenmiş. Yani aşağı yukarı bu görevleri yapan e, yüz elli bin iki yüz bin kişi var sanırsam. Şimdi ana görevler içerisinden de bir bakacağım. Ona göre kaç kullanıcı var aslında e, hesaplayabiliriz. Buradan da bin puanımızı aldık. Şöyle ana sayfamdan e, ana görevlerden birine baktığımda burada mesela yüz on bin R T ve yüz on sekiz bin beğeni var. Yani kullanıcı sayısı çok fazla sayılmaz baktığımız zaman. Çünkü bu ana görev direkt olarak herkesin kayıt olduğunda yaptığı görevlerden bir tanesi. Mesela yine burada da var.
Aşağı yukarı yüz elli bin kullanıcı var diyebiliriz o zaman. Oldukça düşük. Eğer airdrop yaparsa güzel bir miktar bırakır. Şimdilik daha fazla gösterebileceğim bir şey yok. E, referans koduyla girip artı bin puan almayı unutmayın. Aynı şekilde de günlük olarak spin atmayı unutmayın. E, bu günlük spinden eğer fazla puan çıkarsa sizleri diğer kullanıcıların çok önüne geçirir. Çünkü herkes aynı görevler geliyor. Yani ekstra görevler olmadığı için e, kimse aslında puanda öne geçemiyor. Çok fazla referansa sahip olmadığı sürece. Her neyse, şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.